Sofiler darda kaldıkları, sıkıntıya düştükleri ve bir musibete uğradıkları zaman himmet yetiş ya Gavs diyerek Gavs olarak adlandırdıkları sahte ilahlara sığınır, onlardan yardım isterler. Sonra da Gavs'ın bütün yetkileri Allah'a aittir. Allah aracılığıyla yardımımıza koşar, sıkıntılarımızı giderir derler. Tıpkı Mekke müşriklerinin putları için emret Allah'ım emret, senin hiçbir ortağın yoktur. Yalnız bir ortağın vardır ki onun da bütün yetkilerinin de sahibi sensin dedikleri gibi.
Allah dışında ibadet ettikleriniz, sizin ve atalarınızın adlandırdığı bir takım adlardan başka bir şey değildir. Çünkü Allah onlara hiçbir güç indirmemiştir. Hüküm yalnız Allah'ındır. O sadece kendisine kulluk etmenizi buyurmuştur. İşte gerçek din budur. Ama insanların çoğu yine de bilmezler.
Müşriklere de ki, Allah'tan başka ilah zannettiğiniz şeyleri çağırın. Onlar zararı sizden ne uzaklaştırabilirler ne de değiştirebilirler. Onların yalvardıkları da Rablerine hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar. Onun rahmetini umarlar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten korkunçtur.
Okuyor. Papağan gibi öyle ezberlemişler bir ayeti celile. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorlar. Yalnızca Allah'tan iste. E Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Allah'tan da iste. Buradan da iste. Ne olmuş?
Dirilerle ölüler de bir olmaz. Kuşkusuz Allah dilediği kimseye işittirir. Ancak sen kabirlerde olanlara işittiremezsin.
Allah'ı bırakıp da yakarmasından habersiz olduğundan kıyamete kadar kendisine cevap veremeyecek olan şeylere ibadet ve dua eden kimseden daha şaşkın kim vardır?
Sofiler yıllar önce ölmüş gitmiş, mübarek saydıkları bir kişinin kabrinden de medet, yardım umarlar. Onların işittiğine inanırlar ve kendilerinin yardımlarına koştuklarını zannederler.
Onlar mı yoksa darda kalana dua ettiğinde karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren ve sizi yeryüzünün halifeleri yapan mı daha hayırlıdır? Allah'la birlikte başka bir ilah mı var? Ne az düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey yaratamayan ve kendileri yaratılmış olan şeyleri mi Allah'a ortak koşuyorlar? Benim dostum, kitabı indiren Allah'tır. O iyileri dost edinir. Ondan başka taptıklarınızınsa size yardım etmeye güçleri yetmez. Hatta onlar kendilerine bile yardım edemezler.